Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda REQ N GO klanındayız. Harika bir bağış klanı, gerçekten muazzam ee, ve bütün arkadaşlar da cana yakın. İstediğiniz bağışı alıp e, çıkabilirsiniz. Genel bağış var ama e, genellikle istediğiniz bağışı da alabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten ben bu klana hasta oldum. Çok e, güzel e, bir klan, aktif e, ve hepsi dediğim gibi cana yakın. Hemen bir yazışmalara bakalım arkadaşlar. Bak on dokuz yirmi kişi aktif var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş dakika hemen bağışınızı alıp çıkıyorsunuz. Sağ olsunlar yazmışlar YouTube kanalı e, Clash with Zeki diye de yazıyorlar. E, sağ olsunlar, var olsunlar. Bu arada e, klan ulusal bir klan arkadaşlar. Herkes her yerden gelebiliyor. Yabancısı e, na dahi, dahi geliyorlar. Gördüğünüz gibi yirmi aktif var. En kötüsü ben bazen uğruyorum buraya, bu klana. E, genellikle en e, düşük on aktif kesinlikle bulabilirsiniz. Hemen e, bir bağışlara geçelim arkadaşlar. Benim de iki bağışım var. iki yüz altmış iki e, iki yüz altmış iki bin bağış yapmış lider. E, Samir arkadaşımız yüz üç bin yapmış. Çekiç iki yüz on bin. Asa Asali. Evet, yanlış okumadım. Aynen. Asali e, arkadaşımız yetmiş iki bin yapmış. Eren arkadaşımız yüz iki bin yapmış. üç yüz on beş e, bağış var. elli bin bağış var. dört bin ve asıl e, bağışa geleceğiz. En yüksek bağış Tam bir milyon kırk bin bağış. Arkadaş sen ne yaptın? Rıza arkadaşımız tam bir milyon kırk bin bağış yapmış. Helal olsun sana diyorum. Gerçekten ben e, daha yüksek bir bağış bugüne kadar görmedim. Hani bilmiyorum ben e, <clears throat> pek bağış klanlarına da gitmiyordum normalde ama bu klan gerçekten ayrı yeri bende. Harika bir klan. Ee, bakalım başka kimler var kimler var. yirmi beş bin e, Muho arkadaşımız üç yüz elli bin yapmış. Senin de eline emeğine sağlık. Buradan sana selamlar. Muzi arkadaşımız elli altı bin yapmış. E, Yalnız Kurt yirmi iki bin yapmış arkadaşımız. dört yüz otuz beş e, binle Erbürü arkadaşımız yapmış. <coughs> Antony Anthony iki yüz doksan altı bin yapmış. Revenge iki yüz iki bin yapmış. Sessiz Çığlık yüz dokuz bin yapmış. Eros on altı bin yapmış. Ee, Monster yüz yirmi beş bin yapmış. Deli Bey iki yüz otuz üç bin yapmış. Yabancı bir arkadaş, e, Nickli arkadaş da e, Nick'i yabancı. iki yüz otuz altı bin yapmış. yüz on iki bin World Star yapmış. E, Alone Dark doksan beş bin. Sonsuza kadar kırk yedi bin. Last Word e, altmış beş bin. Frank otuz dört bin. Klasik yirmi altı bin. Ve yabancı nikli bir arkadaşımız da e, yüz yirmi beş bin yapmış. Gördüğünüz gibi harika e, bağışlar. Daha artık siz düşünün günlük e, kaç kişi girip çıkabilir bu klana. Baya yüksektir dediğim gibi ulusal bir klan, e, her yerden yabancılarına kadar da e, bu klana girip çıkıyorlar. Arkadaşlar sağ olsunlar, e, klan açıklamasına da Clash with Zeki yazmışlar. Desteklerinden ötürü onlara e, gerçekten minnettarım. Sağ olun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bağış almak istiyorsanız kesinlikle Red Nego klanına uğramalısınız.
Buradan herkese selamlar, saygılar yolluyorum. Allah'a emanetsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.